Hepinize selam güllerim. Bugün çantamda ne var çekiyorum. Çantam bu. Normalde başka bir çanta kullanıyordum. Ama o yırtıldı. O yüzden onu şey yapana kadar bunu kullanıyorum. Şimdi malzemeleri göstereceğim zaten. O yüzden çantayı göstermeme gerek yok. İlk malzememizi getiriyorum. Tabii ki çantamda yedek maske var. Şimdi öbür malzememiz ise bir not defteri. Bunda bu arada şöyle bir özellik var. Bir dakika.
Ne görmeden not defterini.
Böyle bakın. Bu kısım pazartesi. Ay ters tutuyormuşum. Bu kısım, bir dakika ya. Bu niye böyle gidiyor? Bu kısım pazartesi. Önemli, cuma falan böyle şeyler var bu kısmını. O yüzden çok seviyorum. Bu Nehir'in bana ilkokulda çizdiği bir şey. Bu çantamda duruyor yani öyle. İlayda elini gösteriyordu az önce. Bu kolonya tabii ki. Dezenfektan. Yani olmazsa olmaz. Gerizekalı şey.
Boncuk çekirken onu.
Şimdi öbür şey kısmına geçiyoruz. Evet, burada kitaplarım var. Oy! Tabii bunlar ne gününün programı şey olduğunu bilmiyorum yani. Normalde daha kitabım vardır. Allah sizin cezanızı vermesin. <laughs> Bir dakika.
Kaydım.
Bozdum. Kaydı bozdum. Neyse.
Evet.
Tamam, devam ediyoruz.
Siz ona şey yapmayın.
Evet, siz onu şey yapmayın bilirim.
Umursamayın.
Evet. Burada din. 4. sınıfım bu arada bakın. 4. sınıf ders kitabı, din kültürü ve ahlak bilgisi. Kitabını geri koyuyorum. Sonra burada insan hakları ve insan hakları, yurttaşlık ve demokrasi, değişik bir kitap ismi gerçekten çok değişik.
İyi kutu.
Sonra matematik tikine sok. Ve sosyal bilgiler var.
Öyle.
Öyle. Aynı okulda olabiliriz.
Sosyal bilgiler.
Kitaplarınız eğer aynı okuldaysak söyleyin. <laughs> Kitaplarınız.
Evet, değil, aynen olsun. Evet, evet.
Evet, şimdi şuradan en önemli şeyler olan.
Ve şu kapatıyor açıyor. Bu arada bizim tripodumuz peçete.
Aa, bir dakika, kalem kutum nerede? Neyse, ben onu ayrı bir şekilde göstereceğim. Burada din kültürü, yani din dersinin defteri var. Bakın.
Çok tatlı. Tavşanlı tavşanlı.
Evet, tavşanlı tavşanlı.
Bak sana benziyor işte. Bu.
Bu da bakayım neymiş bu? Hayat ama sosyal bilgiler.
Ve pembe pembe Barbie.
Evet, Barbie'li burası. Sonra matematik. Bir dakika, ben bu defteri bayağı bitirdim, bir dakika. En son kaldığımız sayfayı size göstereceğim.
Böyle bir şey. Ben kaç gündür okula gitmiyorum bu arada. Onu fark ettim. <laughs> Fark ettim diyorum. En son kaldığımız sayfa böyle değişik, acayip bir şey. Sonra burada resim defterim var.
Gel bebekciğim.
Evet, lol bebekli.
İçinde
Bunu şey yapmayın siz. Bir dakika, en son çizdiğimiz şey okulda çizmiştik. Bakın. Böyle sayılardan bir şeyler yapma. Bu 6. Bu da 0. Bu ağaç yani bir dakika. Bu kaç? 1. Bu 2. Bu da şey 3. Şu kısmı 3. Bu da şemsiye 4. Bu da işte neyse, bunu göstermeme gerek yok şimdi güllerim. Bunu da arttıralım. Ve burada dosyam var. Evet. Şimdi son olarak kalem kutum geliyor. Bekleyin. Güllerim, bunlar çantamda ne vara katılıyor mu bilmiyorum. Ama böyle iki tane sözlük var. Bu böyle yazılı, bu da resimli sözlük. Neyse, bu da kalem kutum.
Yani içinde ne var?
Evet, içinde ne var onu da göstereyim hemen.
Acele et. Adını gayet.
İki tane <laughs> marka.
Büyüklerin olsun.
Bir tane Pritt. Bu da kalem tıraş. Böyle küçük, büyük. Güzel bir kalem tıraş.
Tebrikler. Hemen.
Bu da böyle yedek kalem.
Beşiktaşlıyız.
Şu an benim böyle bir kalemim vardı ama onun ucu mu kırıldı böyle kurşun kalemdi, değişik bir şeydi işte. Onun ucu kırıldı, o yüzden şimdilik bunu kullanıyorum. Böyle.
Bir de ona şunu tak.
Evet, onun kapağı da buydu. Sonra kırmızı kalem.
Yalnız az önceki acı hikaye çok acıydı.
Sonra burada ne var? İşte silgi. Şimdi boya kalemlerimi gösteriyorum. Onları toplu göstereceğim.
Sen de taşımasın oraya bile.
Donut. Evet gidelim. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like atmayı, kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Sizi seviyorum. Hoşçakalın. Bay bay.